AK Parti'ye eleştirileriyle gündemdeydi. Bülent Arınç ateş püskürdü. Eski Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç, milletvekili oğlu Mücahit Arınç'ın iktidar partisinden istifa edeceği iddialarına sert sözlerle tepki gösterdi. AK Parti'de yaşanan istifa yağmurunun AK Parti İstanbul Milletvekili ve aynı zamanda eski Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç'ın oğlu Mücahit Arınç ile devam edeceği iddia edilmişti. Bülent Arınç ise söz konusu haberlere tepki gösterdi. Tek denge noktam adaletli olandı. Der medyaya konuşan Bülent Arınç, ben ömrünü ve siyasetini hep aynı çizgi üzerinde yaşamış ve yürütmüş bir insanım. Ve hayatım boyunca da bedeli her ne olursa olsun inandığım doğruları söylemekten ve inandığım istikamette yürümekten ve dahi yaşamaktan asla ailem ile birlikte vazgeçmedim, vazgeçmedik. Herkesin dengeler dediği süreçlerde bile benim tek denge noktam, doğru olan, hakkaniyetli olan ve adaletli olandı, dedi. Ben bu partinin kumuyum, sel gider kum kalır. Kendisinin AK Parti kurucularından olduğunu belirten, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yol arkadaşı olduğunu vurgulayan Arınç, şunları söyledi. AK Parti benim evim, evladım, değerlerim. İnsan evini evladını nasıl korur gözetler, yanlışını düzeltmeye çalışırsa ben de işte tam bunu yapıyorum. Birebir de ya da kamuoyunda söylediğim, kamuoyuna göre eleştirisel bana göre ise söylenmesi gereken hakikatler olan sözlerim üzerinden kimse bize muhaliflik kisvesi giydirmeye kalkmasın. Ben bu partinin kumuyum, sel gider, kum kalır, kimse unutmasın. Ben muhalefet etmek için değil AK Parti'nin değerlerini koruyarak daha da yükselmesi için söylerim ne söylersem. Bazı basın mensupları ve medya kuruluşları AK Parti İstanbul Milletvekili olan oğlumun istifa edecek milletvekilleri arasında olduğunu inatla dillendiriyorlar. Ahmet Mücahit Arınç, AK Parti İstanbul Milletvekilidir. Oku bakalım Amentü'yü, biliyor musun denecek insanlar değiliz. Kendisini buna cevap vermediyse parti ve meclis çalışmalarından dolayıdır, abdestinden şüphe etmemesindendir. Daha geçen hafta Ordu'da görevliydi, bu haftada sanırım Edirne'de olacak. Her hafta sonu teşkilatlarla beraber çalışıyor. Oğlum iyi eğitim almış, profesyonel iş yaşamından siyasete davet edilmiş bu ülkeye sevdalı genç bir politikacı. Benim onu savunmam söz konusu olamaz lakin, o da görüyor, teşkilatlarda çalışıyor, insanlarla S T K'lar ile görüşüyor ve özgüven ile denge hesabı yapmadan inandığı doğruları söylüyor diye hemen art niyetli birileri tarafından istifa edilecekler içerisine yazılacak, oradan benimle ilgili senaryolar üretecekler. Yok öyle yağma. Biz iki de bir de birilerinin, oku bakalım Amentü'yü biliyor musun diyeceği insanlar değiliz. Sabrın da bir noktası var, bizim amentümüz, yerimiz, partimiz, memleketimiz, yurdumuz, duruşumuz bellidir. Benim aileme kattığım en büyük değer ve yarınlarıma bırakacağım en büyük miras budur.